Herkese merhabalar. Sizlere bugün pratik ve bir o kadar da şahane bir tarifim var yine. Bugün kaşar pane yapıyorum arkadaşlar sizlere. Bunun için gerekli malzemelerimizi sayalım ve ardından dilerseniz yapıma geçelim. Evet, şu şekilde kaşarımız var. Yaklaşık olarak bir parmak genişliğinde. Ben bunu şu şekilde üçgen şeklinde keseceğim. Dilediğiniz kadar yapabilirsiniz kaşarı. Evet, şu şekilde ortadan bölüyorum ve şöyle üçgen haline getiriyorum kaşarı. Daha sonra un, yumurta ve galeta ununa batırıyorum arkadaşlar. İşlemimiz bu şekilde. Fakat bunu iki sefer yapıyoruz ki biraz daha tutsun kaşarın üzerindeki harcı. Evet, şöyle bir kez yapıyoruz. Ardından galeta ununa yine aynı şekilde tekrar un, yumurta güzelce şöyle buluyoruz arkadaşlar. Evet, her tarafı yumurta olacak şekilde. Evet, şu şekilde. Yine aynı şekilde galeta ununu üzerine şöyle buluyoruz. Evet, bu şekilde kaşar panemiz hazır oluyor. E, fakat bunu e, bir iki saat dolapta dinlendirirseniz üzerindeki harç daha iyi yapışır ve yağı da yağı attığınız zaman e, daha iyi sonuç alırsınız. Evet, şimdi diğerlerini yapıyoruz ve ardından kızartma işleminden tekrar devam edeceğiz. Evet, bu şekilde son kaşar panemizi de yapıyoruz. Evet, burada ben bir yumurta kullandım. Bir yumurta bana yetti arkadaşlar. Siz dediğim gibi dilerseniz daha fazla da kullanabilirsiniz. Un ve galeta unu tamamen göz kararı kullandım. İşte bir miktar döktüm, yetmezse tekrar takviyesini yapmış oldum. Şimdi bunu bir iki saat dolapta dinlendireceğim. Daha sonra tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Bir miktar yağımızı tavamıza koyduk arkadaşlar. Şimdi yağımızın ısınıp ısınmadığını şöyle üzerinden veya yanından böyle bir parça kırıntı alıp test edebilirsiniz. Bakın yağımız hazır. Şimdi panelerimizi attığımızda e, çok fazla yağın içerisinde bekletmiyoruz. Aksi takdirde erime yapar ve e, bütün yağımızı mahveder. Paneniz de tabii e, yenmez hale gelir. O yüzden yağın sıcaklığını çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Bakın şu anda Kaşarımız içerisine atıyoruz yağın. Şu şekilde birkaç tane atıyoruz. Evet, burada sürekli şu şekilde birkaç sefer çevirerekten panelerimizi kızartıyoruz. Yani burada yağın çok e, iyi ayarlamanız gerekiyor sıcaklığını. Evet, gördüğünüz gibi kaşarlarımız hazır. Çok fazla bekletmiyoruz. Kızarıp kızarmaz hemen çıkarıyoruz. Evet, bu şekilde panelerimiz hazır. Kaşar panemizi yaptık arkadaşlar. Şimdi sıra tadımına geldi. Şöyle bir tadına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi harika. Harika olmuş arkadaşlar. Kaşar pane yapmayanlar için e, kesinlikle tavsiye ediyorum. E, bir efsanedir bu. doksanlı yılların özellikle. Ben buradan herkese teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.